Evet, sağlıkçı arkadaşlarımızın isteği üzerine bir tane tıp dil sorusu çözelim. İlgi ve alakalarınıza göre devamına karar verelim. Sevgili arkadaşlar, tıp dil dedik ama isterseniz YÖKDİL sağlıkçı arkadaşlarım ya da Y D S'ye girecek arkadaşlarım için de zaten geçerli sorular bunlar. Şimdi bakın burada ne görüyorum, bir tane since görüyorum değil mi? Arkadaşlar since bir bağlaç. Doğal olarak da ben yarım cümle sorularında ilk önce bağlaca bakıyorum. Çünkü her şeyi belirleyen, gidişata karar veren bağlaç aslında. Peki bağlacın karar verebilmesi için yüklemle buluşması lazım sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bağlaçlar doğrudan yüklemin aslında sahibidir. Şimdi burada ne diyorum ben? Antibiyotik direnci var diyorum, görüyor musunuz? Ne olmuş? Küresel sağlık krizi haline geldi. Bu bir problem, doğru mu? Antibiyotik direnci küresel bir sağlık krizi haline geldi. Arkadaşlar since ile başlayan, as ile başlayan ya da because ile başlayan cümlelerde böyle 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 olduğundan dolayı demek yerine size tavsiyem since'i kaldırın, aşağı şıklara so yazın bu yüzden. Ve okuyun cümleyi. Doğru olan cevaptır zaten. Şimdi antibiyotik direnci küresel bir kriz haline geldi mi? E geldi. Bu yüzden de e, hastalar teşvik ediliyor. Bir kere eksiden artıya geçtiği için bir anda ne oluyor derim. Ama devamında da zaten antibiyotik kullanmaya teşvik ediliyor. Arkadaşlar bu bunun sonucu değil. Antibiyotik direnci kriz haline geldi. Bu yüzden de hastalar antibiyotik kullansın diye teşvik ediliyor demem. Bunu bir geçin. Şimdi geldik diğer tarafa. Dikkat ederseniz ilaç şirketleri ne yapmış arkadaşlar? Durdurmuşlar. Ne yapmayı? Yeni aşı geliştirmeyi. E tam tersine yukarıda antibiyotik direnci kriz haline geldi mi? E geldi. O zaman bir çözüm sunun. Beklenti bu değil mi arkadaşlar? Ama siz aşı üretmeyi de durduruyorsunuz. Bu da bir sorun. Cevap olamayacak bir ifade. Bu yüzden diye okuyun, anlıyoruz. Peki antibiyotik direnci küresel bir kriz haline geldi. C'yi okuyoruz şimdi. Bu yüzden de Dünya Sağlık Örgütü is calling for, gördük mü arkadaşlar? Daha ihtiyatlı kullanımı. Neyin? Bu ilaçların. Değil mi? O zaman antibiyotiklere, şuradaki antibiyotiğe ne dedik? Bu ilaçlar dedik. Referansın güzelliğini görüyor musunuz? O zaman ben önce C'den başlarım zaten bu soruda şu these drugs'ı görünce sınavda. Ne yapıyorum şimdi? Antibiyotik direnci kriz haline geldi. Bu yüzden de Dünya Sağlık Örgütü ne yapıyor arkadaşlar? Daha ihtiyatlı bir kullanım çağrısı yapıyor aslında. Gördük mü? Peki cevap C şıkkı duruyor. Bu bir sorun, bu da bir çözüm. Sebep sonuçta sık gördüğümüz bir durum.
Peki yukarıda bir sorun vardı. Ne dedik? Kriz haline geldi. D'yi okuyorum. Bu yüzden de artık işte reçeteli tedaviyi tamamlamaya gerek yok gibi gereksiz bir cümle. Ortada bir kriz var, değil mi? Köy yanıyor. Siz burada taranmakla meşgulsünüz. Cevap Denizli değil. Edirne'ye geldik. Bakteriler diyor daha hassas hale geliyor. Arkadaşlar bakterilerin daha hassas hale gelmesi tıbbi müdahalelere, görüyor musunuz? Olsa olsa bir sebep olur bu krizin sebebi. Krizin sonucu değil bu. Niye? Yukarıdaki since sebep, so diye okuduğum için bu bir sonuç. Yani direnç, değil mi? Ha, kriz haline geliyor küresel. E bu yüzden de bakteriler daha hassas hale geliyor demem. Cevabım ne oldu? C seçeneği gördüğünüz üzere. Ama yarımlarda biz sıklıkla ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce referans, sonra bağlaç bilgisi üzerinden yürüyoruz. Seçeneklerde referans dediğim benim ne yani? Yukarıda da az önce göstermiştim. Bu ilaçlar ya da they ya da it ya da these, other gibi ifadeler. Bunlar öncelikli cevaptır. Yukarıda karşılığını buluyorsa cevap olmaya en yakın adaydır sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.